Merhabalar, bu videoda ChatGPT'ye sorular soracağım. Bu sorular Laravel hakkında olacak. Udemy üzerindeki Laravel eğitimime devam ediyorum. Yeni videolar eklemeye, güncellemeye devam ediyorum. Bu şekilde e-ticaret kısmını tamamladım. SEO kısmına bir video ekledim. Siz de eğitime üye olarak, kayıt olarak eğitimden yararlanabilirsiniz. Şimdi ChatGPT'ye Laravel ile ilgili sorular soracağım. İlk sorum Laravel nedir olacak? Laravel nedir diye sordum. ChatGPT yapay zeka algoritmasıyla bir yanıt dönüyor şu anda. Laravel is a free open source PHP. Laravel ücretsiz open source PHP web framework'ü diyerek cevap döndü. Web Application Development, yani web uygulamaları için kullanılan bir PHP framework'ü diye bir yanıt döndü. Aslında Türkçe sordum, İngilizce olarak yanıt döndü. Bir de İngilizce olarak soralım. What is Laravel yazdım. Gene de aynı cevabı dönüyor şu anda. Bu şekilde Laravel hakkında bilgi vermiş oldu. Şimdi kodlama olarak Laravel ile ilgili sorular soralım. Şöyle write Laravel index function yazdım. Bir tane index fonksiyonu yaz dedim. Bakalım şimdi örnek olarak bir kod yazacak mı? Evet, yazıyor. Post item'ını kullandı. Modelini kullandı. Sonra bunu post.index view'ine parametre olarak gönderdi. Kodu yazmış oldu. Şimdi index view'i isteyelim bir tane yazacak mı? Write Laravel index view, aslında view.
Bir tane view yazıyor şimdi. List of posts. Postların title'larını for each ile yazdırdı. Aslında şuradaki index fonksiyonunu yazdı. Burada postu gönderdi. İkinci sorumuzu sorduğumuzda view'i şöyle yazacaktım. Ters oldu. Şimdi burada view'i oluşturdu. Burada da postların title'larını arayüze basmış oldu. Aslında şu anda başarılı bir kod yazdı. Şimdi başka bir fonksiyon yazdıralım. Bu arada kendi yazdığımız kodla bir karşılaştıralım. Biz de nasıl yazmıştık? Burada bu controller içinde fonksiyonlarımızı yazmıştık. Burada da biz kitaplarımızı şu şekilde get yapıp, yani hepsini alıp, aslında biz user'a bağlamıştık. User üstünden o user'ın tüm kitaplarını çekmiştik. Tabii öyle bir kısıtlama söylemediğimiz için direkt olarak tüm kitapları çekti ChatGPT. Yani bu başarılı bir kod yazdı. Şimdi biz burada ne yazmıştık? Create fonksiyonu yazmıştık. Bakalım şimdi create fonksiyonu yaz deyince ne yazacak onu görelim. Write create function in Laravel dedim. Bakalım nasıl bir kod yazacak. Evet, aynı şekilde kodu yazdı. Create formuna giden bir sayfaya gidiyor. Fonksiyonu oluşturdu. Ardından view'ini de oluşturdu. Title verdi. Body verdi.
Store olarak buraya post etmemizi söyledi. Bu şekilde yine başarılı bir kod yazmış oldu aslında. Biz baktığımız zaman bizim yazdığımız koda bakalım şimdi. Burada books.create demiştik. Biz de burada form oluşturup book store route'una post olarak verileri gönderiyorduk. Ayrıca şunu da eklemiş oldu. CSRF kodunu da eklemiş oldu. Bu ataklardan önlemek için onu da ekledi. Yani onu da düşündü aslında. Oraya yazdı. Biz burada kitabın adı, fiyatı olarak parametreler göndermiştik. Buton eklemiştik. Bu da title ve body parametrelerini ekledi. En alta da şöyle bir buton ekledi. Şimdi create'den sonra bir store fonksiyonu isteyelim. Yazmasını isteyelim. Write store function in Laravel diyelim. Aslında projeyi Laravel'e yaptırabilirmişiz. Projeyi OpenGPT'ye yaptırabilirmişiz. Şu anda başarılı gidiyor. Form submission and create a new source. Burada title ve body'yi aldı. Validation yapmış oldu. Daha sonrasında create işlemini yaptı. Create'den sonra da post.show oluşturduğu post'un detay sayfasına gitti. Show sayfasına gitti. Bizim yazdığımız fonksiyona bakalım şimdi. Burada book controller'a geldim. Store. Biz de burada şöyle yapmıştık. Book deyip new book olarak name, price ve user ID'yi bu şekilde kaydetmiştik. Validation işlemini biz bir request oluşturarak burada yapmıştık. Name required, price required olarak yapmıştık. Bu da direkt controller'ın içinde validation yaptı.
Şimdi tekrar OpenGPT'ye gelelim. Burada bir request yazmasını isteyelim. Yazacak mı? Write a request in Laravel diyelim. Request class da diyebiliriz. Böyle yazalım. Şu an açıklamasını yaptı. Title, body, post olarak örneklendirmeye devam ediyor. Burada direkt olarak route içinde yapmış oldu. Aslında request olarak şeyi algıladı. Bir route oluşturmayı algıladı. Bir route yazdı aslında. Direkt web PHP'nin içine bunu kopyaladığımızda işlemi yapmış olabiliriz. Şöyle yazalım. Write a validation yazalım. Aslında request validation olarak deneyebiliriz. Bizim anlatmak istediğimizi anlamadı veya biz ifade edemedik. Request validation. Sonucu bekliyoruz. Validate method of the request object. Evet, gene aynı şekilde bir kod yazdı. Örnek olarak required max 255 karakter. Body'ye de sadece required verdi. Bu şekilde bir validation işlemi yaptı. Altına da evet, her validation için özel mesaj oluşturdu.
Biz de o özel mesaj oluşturma kısmını şurada yapmıştık. Burada messages'ları tanımlamıştık. Name required, price required, name max olarak tanımlamıştık. Şimdi bu kontrollere geri geldim. Bir edit fonksiyonu yazsın. Edit ile update'i yazdırıp videoyu sonlandıralım. Write edit function in Laravel dedim. Bakalım view ile beraber mi oluşturacak yoksa view'i ayrı yazarak mı deneriz? Bakalım şimdi. Yazmaya başladı. Bir edit fonksiyonu yazdı. Post'u buldu. Hangi postu düzenleyeceğimizi buldu. Buradan da post.edit blade'e gönderdi HTML kısmına. Evet, şimdi HTML'i de oluşturmaya başladı. Bir form oluşturuyor. Bu da action'ını post update dedi. Metot put metodu kullandı. Update olduğu için biz direkt post olarak göndermiştik. Evet, bunu da iyi bir şekilde yazdı. Şimdi bakalım, bizim edit fonksiyonumuz bu şekildeydi. Biz de gidip buradan kitabı bulduk. User'ın kitabını bulduk. Bunu edit'e gönderdik. Edit'te de şöyle bir formumuz vardı. Kitap düzenleme formu. Kitabın adı ve fiyatını düzenleyebiliyorduk. O da aynı şekilde kodunu yazmış oldu. Şimdi son olarak update'i yazdıralım. Şöyle write update function in Laravel yazalım.
Evet, update metodunu oluşturuyor şimdi. Validation işlemini yaptı tekrar. Validation'dan sonra update işlemini bu şekilde gerçekleştirdi. Sonra da show, yani detay sayfasına geri gitti. Burada view oluşturmadı. Zaten show'u gönderdiği için, yani show bile de göndermiş oldu. Şimdi bizim fonksiyonumuza bakalım. Bakalım şimdi. Biz de bu şekilde yapmıştık. Aslında biz burada validation'ı yapmamıştık. Validation koyabiliriz biz de buraya bu şekilde. Bu şekilde bu videoda Laravel ile ilgili OpenGPT'ye sorular sormuş olduk. Gayet de başarılı sonuçlar aldık. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Bir dahaki videolarımda, eğitim videolarımda görüşmek üzere.